Tamam, öldüreceğim. Cidden gelsin de göreceğiz. Gelsin görsün. Gelsin de görsün bakalım. Gelsin de görsün. Şunu arayın da bir gelsin. Alo. Tamam. Bizim mekana gel tamam. Bizim mekana gel bir. Gel bizim mekana. Kırılmış.
Ne var lan?
Oo, geldin demek.
Kaçmış. Zar zor kaçtım ya. Oğlum ne yaptım lan ben? Oğlum ne yaptım ben? Lan ben böyle insan değilim. Biraz yatayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka geçen beni aradın. Hayırdır ya?
Geçen iki kişi beni öldürdü.
He. Dövdü.
Dövdü.
Nerede dövdü? Aşağıda mı?
Evet aşağıda. Bıçakladı da.
Bıçakladı. Nereden bıçakladı? Tamam. Ben senin arkandayım, tamam mı? Onları öldüreceğiz. Ben hemen bizim arkadaşları arıyorum. Tamam mı? Silahları falan toplasınlar. Onları öldüreceğiz, tamam mı? Baskın yapacağız.
Şuralarda bir yerde pamuk olacaktı ya. Ha, buldum. Çok acıttı ya. Çok fena vurdu ya. Ben onu vuracaktım, nasıl öldürdüm? Ölüyordum ya. Onu öldüreceğim ya. Onu öldüreceğim ya.
Ahmet'in getirdiği silah bayağı iyi ya. Ama ben şimdi ne yapacağım ki? Şimdi artık bu benim başıma bela da olur. En iyisi ben bunu öldüreyim. Bunu ne yapıp edip bir şekilde öldürmem lazım bunu. Ya ben öleceğim ya ölecek. Allah büyük.
Şu Ramazan'ı bir arayayım. Bayağıdan beri aramıyorum. Alo Ramo, ne yaptın? Bayağıdan beri aramıyorum zaten. Vallahi ben de ne yapayım? Bayağıdan beri yoktum. Vallahi saklanacak yerler buldum. Onlara da çöp içi arı falan var. Yani çöplük diyelim, arı falan demeyelim de. Çöplük. İyi kanka, görüşürük. Söyle kanka. Tamam kanka, hadi görüşürüz.
Televizyonda da bir şey yok ya, sıkıldım. Şu Mina ne yaptı ki ya? Gittim Ankara'ya. Bir arayayım ben onu ya. Merak ettim.
Alo Mina. Ne yaptın, gittin mi Ankara'ya? İyi. Nasıl yerleşebildin mi? İyi. Ben de merak etmiştim ya, o yüzden aradım. İyi o zaman, hadi görüşürüz. Ay. Ben de gideyim yatayım bari.
Ah, iyi uyumuşum, bir ellerimi yüzümü yıkayayım. Oh, bir kahvaltımı yapayım. Şuramayı arayayım bir. Başımda bela vardı. Diyordu yani bana. Alo Rama.
Efendim kanka. He ya. Ne yapayım, ben de öyle oturuyorum işte. Şu Görkem'le uğraşıyorum. O da başıma bela oldu zaten. He adı Görkem. İşte ne yapayım öyle. Sen niye aradıydın? Merak mı ettin ya? Boş ver oğlum. İyiyim ben, merak etme. Sen de dikkat et ha. Şu Okan falan bir şey yapar. Abileri falan. Aynen. Aynen ya. Ya başımızda bela var zaten. Nereden geldik ki buralara? Ne yapalım oğlum işte. Aynen kanka, o şekil. Tamam hadi, bir şey diyor musun? Hadi dikkat et kendine. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Kim lan bu? Alo, kimsiniz? Okan'ın abisi. Ne istiyorsun lan bizden? Hı? Seni öldüreceğim oğlum. Sen bittin. Yani sen bu dünyada yoksun. Seninle görüşeceğiz oğlum. Bu işi ya Ramazan yapacak ya ben.
Canım çok sıkıldı, bir Efe'yi arayayım.
Vay canına. Elbiseye bak. Vay canına, sakin ol kalbim.
İş var herhalde, meşgule attı.
Pekala. Eğleniyor musun Betty?
Bir su içmeye gideyim.
Yaram da geçti. Dur bir yabancı numara arıyor. Alo, kimsiniz? Okan'ın abisi mi? Okan kim? Evet, Ramazan'ı tanıyorum. Bana borcu vardı. Siz de mi ona düşmansınız? Tamamdır. O Ramazan'ı ben gördüğüm yerde öldüreceğim. Ona ben de düşmanım. Bu arada ismin neydi? Kaydedeyim. Tamam Tarık. Hemen kaydediyorum. Görüşürüz. Tarık. Şimdi işim bitti Ramazan.
Sonunda yine eve de taşındık be. Artık adresimizi bulamazlar. Şu Okan'dan da kurtuldum. Şu Görkem'le de ne yapacağız onu bilmiyorum artık. Allah büyük.
Sonunda buldum.
Sen kimsin abi?
Siz benim geçen Efe'yle benim kardeşi dövmüşsünüz.
Kim? Okan mı?
Okan'ı.
Abi o da bizim.
Sen miydi, Efe miydi neydi bilmiyorum da bıçaklamışsınız atmışsınız. Mekanda içiyorduk, mekanda geldi eli yüzü yaralı.
Efe bıç.
Yok dedi beni dövdüler abi dedi, bıçakladılar dedi. Aşağıda bir orada olan bekliyor, istiyorsanız yine aşağı.
Abi o.
Ara o şerefsizi.
Kim?
Efe denilen aşağı.
Vallahi Efe şu an burada değil. Ama biraz toplu konuş yemin ediyorum.
Nerede? Onu da bulacağım, onu da bulacağım. Bekleyin. Bekleyin.
Bu neydi lan şimdi? Lan önüne gelen deli beni mi buluyor ya? Ne bileyim biri gelir bir anda baskın. Okan'dan kurtulduk desem ama abisi çıktı geldi. Allah Allah, ne yapacağım ben ya?
Hepsini öldüreceğim. Şu adamları arayayım da cephaneye bir getirsinler bir bakayım. Alo. Neredesiniz? Şu Dursun apartmanın yanındaki binaya şey getirin. Cephaneye bir getirin de bir bakayım. Tamam hadi bekliyorum. Nerede kaldınız la? Sonunda geldiniz ama. Getirin bakayım şu cephaneye bir bak. Bakayım cephaneye. Oh tamam. İyi varmış. Bunlar mekana götür. Düşmanlarım var.
İyi. Ne yapayım? Şimdi şu Ramazan'ı arayayım da bir ortaklık kuralım. Alo, neredesin? Şu bizim mekana bir daha gelsene. Bir gel. Tamam hadi bekliyorum. Hadi. Dışarı çıkayım ben. Ya bu Ramazan nerede kaldı ya?
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam. Ne yaptın?
Ne yapayım işte, Atal'la gideldi çıktım, ben de biraz düşündüm. De. Şimdi sen beni niye çağırdın?
Gel ortak olalım, uyuşturucu işine girelim.
Ne işine?
Uyuşturucu.
Ben şimdi bu uyuşturucu işlerine girmem.
Niye?
Ya da bir düşüneyim. Bir telefonla konuşup geleceğim.
Tamam.
Efe'yi arayayım ya. Alo. Efe. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Bizim şu senin bıçakladığın Okan var ya. Şu an onun abisi ilk benim evime bir gelmişti, bir tartışmıştık onunla. Şimdi beni çağırdı, anlaşma yapmak istiyor uyuşturucu işinde. Benim de bu uyuşturucuyla bir alakam olmaz, işim de olmaz. Ne diyorsun? Benim aklımda bir fikir var. Ben şimdi bununla bir ortaklık yapayım. Ben bundan sana laf getireyim, nasıl? İyi değil mi? Tamam. Hadi oldu bu iş o zaman.
Arkadaşla konuştun mu?
Konuştum. Para işinde anlaşırsak neden olmasın?
Torba başı 100 lira anlaşalım.
Oldu bu iş.
Oldu.